Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Hide Online oynuyoruz. Yanımda Kerem BS'den Kerem var ve Yunus var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar, Hide Online'ın artık bilmem kaçıncı bölümündeyiz. 2'ye 1.
Evet, bayağı Hide Online oynuyoruz.
2'ye 1 ben tekim. Ve bulundum. Bulunmayı hiç sevmem ben. En sevmediğim şey bulunmak.
Ya.
Fake'lere boğdum Yunus'u.
Neredeydik ya Yunus?
Neyse nerede? Şöyle.
Arkadaşlar like göleti.
Aynen, like göleti verin. Like gölet.
Bu arada senin nerede olduğunu çok pis görüyorum. Gizli yerinde.
Allah Kerem sen nereden çıktın? Ve
Merhaba.
Yok,
abi çıkamıyor muyuz buradan?
Nereye gitti?
buradan kaçtı ama işte nasıl kaçtı?
Ha!
Burada.
Arkadaşlar içimden geçiyorlar şu an.
Arkadaşlar Akif'in içinden geçmeye özel like şelalesi. Buradasın Akif, herkes.
Hayır! Hayır!
İşte bu.
Ya 5 canım kalmıştı ya, ne istiyorsunuz?
İnşallah güzel bir şey olarak doğarım. Kötü şey olarak inşallah.
Şu an yıldız oyuncu Kerem. Açın kapıyı.
Ne yapacağız ya? Şu an kaçıyorum ama yani sen dibimdesin. Gördün göreceksin beni. Görmek üzeresin. Dur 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 kazanacağız. Gördün beni değil mi? Gördün değil mi beni?
Kim, ben mi? Alakası yok.
Ay, kaçıyor.
<laughs>
<laughs> Önüme atladı direkt.
Ya <laughs> yanlışlıkla düştüm ya. Ama olsun, Yunus var daha. Ben seni 30 saniye kadar oyalarım.
Ne 30 saniyesi, böyle durmuyorsun ki yerinde.
Yunus'ta. Tamam işte oyalarım 30 saniye.
Beni görmemeniz şahane bir şey.
Gel gel.
Gelmeyeceğim.
Canım şu an 100.
Benim 70, ben hala Akif'i oyalıyorum. Yunus güzel güzel, biz böyle takılalım.
Senin canın kaç?
Ya ölsene.
Oyalayıp vurmasın. Vuramaz. Sen de o sırada saklan.
Ben rahat. Benim canım 100.
Yalnız bir şey diyeceğim Yunus, bombam var.
55 tane.
Şaka. Kaç tane?
6.
Şaka. Bu da
Hepsini atabilirim sana.
şaka. Tek atar.
Ya ölsene.
Akif bir yere geldim ben. Orada hiç vuramıyorsun. Döngüye girdim. Hala 45 canım var. Beni de vuramayacak galiba. Bak uzaklaşıyor, bak taktik yapıyor. Akif ben geçtim bunu.
Ben çok iyi yerdeyim.
Akif bunu.
Tamam 8, 7.
Ve kazandık.
Hangarda ineceğiz.
Şöyle geçelim. Arkadaşlar daha çok bu videolarda istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şu an yıldız oyuncu Kerem. Onu takip eden Yunus, Yunus takip eden ben.
Gördüm Akif'i. Buldum Akif'i. Aha nereye gitti?
Fake show arkadaşlar.
Nereye gitti? Neyse videonun izleyince görürüz nereye gitti.
Aha burada.
Bir daha mı bulduk?
Ha.
Güzel.
Ama yine kaçırdım.
Nerede?
Arkadaşlar fake şelalesi.
Fake.
Bu.
Neydi Yunus yaptığında? Aa burada. Aşağı atladı. Gözüküyor gözüküyor oldum. Şu an. <laughs> Yukarı çıkmadı. Çıktı, ben de çıktım. Hemen arkasındayım, kovalıyorum. Hadi be. Nerede bu? Nereye gittin ya?
Ben görüyorum. Buralarda bir yerde.
Yunus sen buldun mu artık?
Ama buralarda bir yerde olduğunu biliyorum.
Ah!
Burada mı?
Yeter artık, ölmek istemiyorum. Yeter be.
Abi ya, bunu kullanmayın ya. Kaç kere bulduk be.
Oh. Ya ama olmaz ki böyle oyun ya.
<laughs>
Helal helal. Vuracağız vuracağız.
Bu ne ya?
Saniye.
Ya! 11!
Of abi, iki canım var. 2-2.
Abi ya kullanma onları ya.
5, 4, 3.
Ama ya.
Abi iki canla kazandım. Oo, iki can, 2-2. Of.
Kim olur?
<clears throat>
Like'lamıyorsun, like'lamıyorsun.
Arkadaşlar şimdi kutu açılımına gidelim. Evet arkadaşlar, iki tane kutum var, açıyorum. İnşallah güzel bir şey çıkar. Bastım. Oo, değişik bir şey. Bastım. Abi yeni Kerem'in kadınından geldi.
Ben de açıyorum. Açtım.
Ben bunu sevmedim ya. Yunus'a da dondurma çıktı.
Ya.
Zaten.
Dondurma.
Hangisi en güzeli? Güzelmiş bunu alayım.
Açtım kutularını.
Evet. Arkadaşlar videomuz böyleydi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.